Var. Kız arkadaşın tangayla falan böyle görüntüleri var. E tabi böyle on yaşındaki çocuğun, dokuz yaşındaki çocuğun hoşuna gidiyor. Eee diye bakıyor böyle. Eee meme diye bakıyor abi. Onların ilgisini çekiyor.
İlk memelerimi mesela şeyde gördüm yani. Televizyonda ilk memelerim, hani böyle görsel böyle dijital ilk memeyi Show T V'de seyrettim yani.
Mantıklı.
Show T V filmlerinde seyrettim yani. Baya bir ilginç bir Türk filmi vardı böyle. İki tane genç kızı kovalayan bir katili anlatan bir Türk filmi var. Adını hatırlamıyorum şu an. Ama o filmde mesela bir filmin sonuna doğru bir sahnede kızlardan bir tanesi buluyor. Çırılçıplak falan böyle. Ben böyle baka kalmıştım ekrana böyle. Aa meme diye böyle. RTÜK'ün olmadığı zamanlar.
Şimdi o benim aa, memeyi kesip a, kullanacaklar değil mi? <laughs> Eee meme.
Aa meme.